Merhaba arkadaşlar, P V P Master'da sizlere yeni bir Minecraft videosu. Bugün güncellemeye e, bakıyoruz arkadaşlar. sıfır on dörde geçtik, sıfır nokta on dörde. Size e, yeni gelen şeyleri gösteriyorum arkadaşlar. Birinci bu Dropper. İçine bir şeyler bırakıyorsunuz bunun gibi. Atıyorsunuz, pam geliyor. Bu e, okları koyduk mesela içine. Pam pam. Bakın bize atıyor okları. Bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, okları bize atıyor. Map. Bakın. Harita. Harita arkadaşlar. Bakalım. Evet, bir de böyle bir şey var. E, dönüşebiliyorsunuz. Bakın. Bu e, harita. Bakın, bakabiliyorsunuz haritaya. Daha ben haritamı tamamlamadım. Bunun için. Bakın çok tatlı bir şey arkadaşlar. Hmm, evet. Bir tane daha var mı diye bakalım. Bu da harita. Arkadaşlar bu e, şeylerinizi kaybetmeyin diye. Geldiğiniz yeri kaybetmeyin diye. Ve yeni bir şey gelmiş bir de. Bu Witch'i, e, Minecraft'ın e, şeyi Witch diye bir şey. Yaratık, yeni bir yaratık. E, cadı. E, böyle sizlere yeni e, böyle bir şeyler atıyor işte. Bakın bu chest e, şeyin içinde, Minecart'ın içinde. Bu da e, Hopper Minecart'ın içinde. Bu da T N T. Buna bakın şimdi arkadaşlar. Bunu böyle koyalım. Arkadaşlar özür dilerim. E, şey durduruldu. Minecraft. Yine açıyoruz. Yine açıyoruz arkadaşlar. Ben bunu bugün indirdim daha. Ee, beş dakika olmadı indirmemi. Bu yeni güncellemeyi. Bunun için arkadaşlar duruyor böyle arada sırada. Ee, şimdi bunu koymaya deneyelim. Bu koyuluyor mu? Bunu koydukça çıkıyor arkadaşlar. Bunun için bir daha koymayacağım. Evet arkadaşlar, bekleyin. Bir daha. Evet arkadaşlar. Öf, hadi açıldı. Bir daha koymayı denemeyeceğim. Hmm, evet, bunu koymayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi bir kitap. Kitabı böyle böyle yapıp üstüne basıp alabiliyorsunuz. I, uzun bir basmayla al, at onu içeri.
Tut. Al. Evet arkadaşlar. Ee, bu da geldik. Bu tuvalette kullanılıyor arkadaşlar. Böyle e, işemek için galiba. E, pardon arkadaşlar. Bunlar da bildiğiniz e, bir şeylerde kullanılıyor işte. Bilmiyorum. Bazı şeylerde. Redstone eşyaları. Ee, başka bir şey var mı? Başka bir şey var mı? Bakalım. Hmm, evet. Bunlar var tek. Evet, hopper'ı göstermedim. Bu hopper e, şeylerinizi, bazı şeylerinizi koymak için kullanılıyor. Ee, mesela bunu koydum, bunu koydum. Böyle koyuyorsunuz, burada kalıyor. Çok güzel bir şey. Chest gibi yani, ben böyle zannediyorum. Ki chest gibi. Ya ben bu map'ı çok sevdim ya. Haritayı çok sevdim. Çok tatlı bir şey. Gerçekten bir skinime bakayım. Böyle gözükmüyor mu? Evet, bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi yerleri gösteriyor. Evet arkadaşlar, e, izlediğiniz için teşekkürler. sıfır nokta on beş artıda görüşürüz arkadaşlar.